Kaplanın, leoparın, aslanın daha önce girmiş olduğu yere giriyorum. Selamlar arkadaşlar. Şimdi Orhan'la birlikte çok sevdiğim bir dostum, kaplan kapanlarına gidiyoruz. Antik dönemde, Antik Roma'da kaplanların, leoparların yakalandığı, canlı canlı yakalandığı, işte arenalara götürüp dövüştürüldüğü bir yer olarak biliyoruz biz ufak tefek bilgilerle. Ama net bir şey yok. Arkamızda bir lahit var. Burası Onabara Antik Kenti'ne bağlı bir çiftlik, bir yerleşim yeri. Burada birkaç tane lahit var. Yolumuz üstünde de şimdi olacak antik yapılar. Şimdi buradan kaplan kapanlarına doğru gidiyoruz. Aa bak.
Aslan ayağı.
Bak, bak. Her geldiğimde farklı bir detay görüyorum. Bu sefer Orhan sayesinde farklı bir detay gördüm burada. Aslan ayağı dedi kendisi. Şurada gördüğünüz gibi lahitin üstünde bir yıldız var. Kalkan var, mızrak var. Burada kadın ve erkek figürleri var. Burada da bilgileri var. Orhan'ın dediğine göre büyük ihtimalle bunlar soylu bir aileye mensup. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, buraya ben üç dört kere gelmeme rağmen bunu anca dördüncü gelişimde falan gördüm. Yaban keçisi ve mızrakla onu avlayan bir insan var gördüğünüz gibi. Müthiş. Bu tarafta da Medusa var. Medusa'nın başını görüyorsunuz. Yolumuza devam ediyoruz şimdi. Antik Roma'da yapılan kaplan kapanlarının oraya yaklaşık iki saatlik bir yolumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi Sivri Dağı'nın eteğinden çıkmaya başladık. Şimdi patikadan devam ederken şöyle bir manzara var. Manzara da var. Bu şekilde bir manzara. Nasıl?
Harika.
Değil mi? Çok güzel bir yer aynen burası. O mezarlar nerede acaba ya? Şu traktörün orada, sarı traktörün oradan geldik. Başladık. Bu şekilde devam ettik. Burası da arkadaşlar tırmanışçıların çok severek geldiği bir tırmanış alanı. Şuraya sinema perdesi diyorlar. Ben oranın belli bir kısmına kadar Bekir abi sayesinde çıkış yaptım. Çok güzeldi. Efsane bir dağ burası. Antalya'dan çok net bir şekilde görülen büyük bir dağ. Şu ağaç da bir dağcının anısına dikilmiş bir fide ağaç. Maalesef vefat etmiş. İsmi de yazıyordu burada ama hatta evet, ismi şurada var. Bu ağaç aramızdan ayrılan Aküdak üyesi Mert Mert Barut anısına dikilmiştir. Ama buradan geçerken dikkat et abi. Müthiş.
Şurası Onabara Antik Kenti'nin olduğu yer. Tünektepe. Burası bir silsile diye geçiyordu ama şu an aklıma gelmedi. Burayı da gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle resmen oda oda ayrılmış bir kamp alanı burası. İşte dağcıların dediğim gibi tırmanış yaptığı nokta olunca burada da kampçılar kampını yapıyor. Çok güzel bir yer. Bu sandal ağacı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu Ocak aylarında, Kasım Ocak aylarında meyve veriyor. Dağ çileği veriyor. Çok lezzetli bir meyvesi var. Kaç kilometre geldik acaba ya? Yani iki, ikiyi daha geçmemiştir. İkiyi daha geçmemiştir. Şöyle bir manzaraya karşı bakıyoruz şu an. Çok güzel. İnanılmaz bir bölgedeyiz şu an. Şuradaki tepenin hemen eteğinde bulunuyor Kaplan Kapanı. Daha yolumuz epey var yani. Bugün iki Haziran. Yaz gelmiş. Bundan sonrası biraz doğa işi. İşte tarihi yapılara gitmek bu tür zorlu bir patikada zor. Ancak kolay yerlere gidilir. Güneş yakıyor çünkü. Bulunduğumuz yerde şöyle bir yer. Kayalık yapısına bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle şuraya bakın ya. Mermer gibi işlenmiş resmen. Ve Antalya. Şu keçi boynuzların güzelliğine bakın arkadaşlar. Tazecik daha. Bunlar olduktan sonra buraya gelip toplamak lazım. Şunlara bak. Gövdesinden bile çıkıyor oluk oluk. Şimdi hakikaten öyle bir durum varsa, yani antik dönemde, Antik Roma döneminde buradan kaplanların, leoparların canlı canlı arenalara götürme durumu varsa, şöyle söyleyeyim, ulan biz zaten zor zoruna gidiyoruz buraya. Sen o dönemde canlı canlı kaplanlarla, leoparlarla nasıl gittin? Bakar mısın şu yollara? Ya tabii belki o dönemde biraz daha düzgündür falan, bilmiyorum ama çok zor ya. Çok zor. Öyle azılı bir hayvanla beraber gitmek çok zor. Ve yakın yerlerde değil ha, arenaların olduğu yerler. Buradan yüzlerce kilometre ötede. Eğim çıktığımız için açıkçası birazcık yorulduk. Ama devam. Kaç kilometre? Şuna tıkla.
Yok dur.
Başlangıç ona. Basılı tut. Heh. Sonra oraya işaretle. Ne yapıyor mübarek?
Yanlış çizdim.
yirmi beş kilometre dedi. Abi bir buçuk iki kilometre.
Bir buçuk kilometre.
Hı hı. Yani orada şurası işte, o dağın eteği hemen. Bunları yemiş diyorlar. Bak olmaya başlamış hatta. Bunlar zaten çok ilginç ya. Bir Kasım'da oluyor. Bir şeyde oluyor baksana.
Farklı farklı mevsimlerde oluyor bunlar. Antalya iyice arkamızda kaldı. Şöyle bir vadi var aşağı tarafta. Burası Gökdere'nin olduğu kısım. Buraya Gökdere Kanyonu diyebiliriz yani. Su aktığı zaman mükemmel bir yer olabilir. Hiç gitmedim ama bahar ayında gitmek lazım. Bu şekilde rota devam ediyor. Mantarların güzelliğine bakın. Devam. Bu şekilde patikadan devam ediyoruz. Keneyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bak. İşte o yüzden bu şekilde kapatıyorum. <laughs> sen, sen de kapat istiyorsun. Bak şimdi oturduk buraya bir konuşalım dedik. Keneyi gördüm. Keneler nasıl yapışıyor arkadaşlar? Bunlar siz yürüyüş esnasında zaten sizi bekliyorlar. Bir çalının çırpının üzerine geçip avını bekliyor böyle kollarını açıp. Oradan birisi geçerken ya da bir hayvan geçerken onun üstüne yapışıyorlar. O yüzden dikkat etmek lazım yazın. Oranızı buranızı kapatın ya da eve gidince oranıza buranıza iyice bakın. Geçenlerde çok iyi önlem almasına rağmen Levent abinin vücuduna yapışmış. Hatta iki tane serviste geri dönerken doğa yürüyüşünden vücudunda baldırında bir sızı olduğunu hissetti. Yani o sıra yapışmaya başlamış. Neyse eve gidince görüyor ki iki tane kene yapışmış. O kadar önlem almasına rağmen, tozluk mozluk giymesine rağmen. O yüzden çok dikkat edin. Zaten belli ediyor sizi ısırığıyla falan. Bana da yapışmıştı açıkçası. Bu e, tam böyle genital bölgeme doğru bir yerde yapışmıştı. Ben onu sivilce zannettim. Kopartarak aldım. Meğersem keneymiş. Minicik bir kene. Neyse ki hiçbir şey olmadı. Biz buraya ilk geldiğimizde o gün saat altı gibi başlamıştık yolculuğa. Çıkışa. Bugün dokuzda başladık. İnanın etkisini acayip hissediyorum şu an. Soğukla sıcakta yürümenin çok büyük bir farkı var. Bittim. Şu yolun güzelliğine bakın. Şu ağacın güzelliğine bakın. Müthiş. O ağacın kozalağı evet bu. Şunu herkes bilir. Kozalağı bu şekilde. Ağacın ismini hatırlayamadım şimdi. Biliyordum ama unuttum. Sıcaklıktan ismi aklıma gelmedi. Çok az kaldı, son metreler. Ama şu manzaranın güzelliğine bakın. Çok güzel. Orada tepede küçük küçük mağaralar bile var ya.
Evet, buradan deniz gözüktü şimdi. Bakın. Bir tane kaplan kapanı bu burada var. Bir de burada var. İleride dört yüz metre sonra. Ne diyorsun? Bir şeyler söyle.
Geldik.
<laughs> Yorucuydu ya. Yorucu olmasının sebebi çok sıcaktı arkadaşlar buraya. Erken çıkmamız lazım. Haziran'ın ikisi bugün. Piştik. Şimdi çantalarımızı bıraktık. Benim gördüğüm bir yer vardı. Kaplan kapanına benzettim açıkçası. Şimdi Deniz'le birlikte gidiyoruz. Oraya bir bakalım. O ne düşünecek acaba? Hop, şurada da bir ağ var. Habire ağlara takılıp duruyoruz. Bana göre burası kaplan kapanına benziyor. Gördüğünüz gibi bakın burada bir e, giriş var. Kaplanın girebileceği bir giriş var. Buradan da bir geçit var. Önemli olan buradan geçtikten sonra aşağıdaki yeme, koktuğu yeme, oraya iniyor hayvan. Buradan iniyor. O dar geçitten. Burada yemeğini yiyor. Karnı şişiyor. Burada dönemediği için hayvan buradan geri geri de zıplayamıyor, çıkamıyor. Burada hayvan hapsoluyor. Öyle bir e, dizaynı var sanki buranın. Kaplan kapanı olma ihtimali var burası. Ama bir sonraki yere gideceğiz şimdi. Oradakiler daha belirgin. Deliğine kadar görebileceksiniz. Ama buraya da ben tahminen öyle diye umuyorum. Bakalım. Ustalarımız falan bu videoyu görürse belki yorumda bulunurlar. Allah. Patika aşağıdan devam ediyor. Evet, buradan sonra harita yok. O yüzden birazcık üstünkörü gidiyoruz. Patika çok az belli. Bakalım inşallah bulacağız o yeri. Bak aynen orada artık patika belli gibi. Öldük. Öldük. Patika, patikadan ayrı bir yola girdik. O birazcık zorladı bizi. Şöyle bir yerdeyiz. Antalya'da bu şekilde gözüküyor. Sonunda geldik. Kaplan kapanına. Oo. Bir tanesi burada.
Vay vay vay.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Of. Çok iyi arkadaşlar, şuraya bakın ya. Öf. Kaplan kapanı dedikleri işte burası. Denizde şeyi konuştuk. Fotoğraf çekmek amacıyla oraya bir giriş yaptı da. Biz bu kadar yorulurken diyor, hayvanlar tabii ki burada günlerce belki de kalıyor. Avcıların gelmesini bekliyor. O korkuyla düşünsenize. Daha güzel anlatmak için bir kaplanın, leoparın, aslanın daha önce girmiş olduğu yere giriyorum. Güzel bir çekim yapmak adına. Ah, İnanılmaz dar. Oh. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz bir kapan. Buradan hayvanları canlı canlı, aslanları, kaplanları, leoparları canlı canlı yakalayıp avcılar bunları gladyatörlerle savaştırmak için arenalara, antik tiyatrolara götürüyorlarmış. Buradan yakaladıkları canlı hayvanları. İçerisi dar bir geçit gördüğünüz gibi. Ee, buraya aslanlar, kaplanlar, leoparlar giriyor. İçeride yemek var çünkü. Onun kokusunu aldıktan sonra bu dar geçitten giriyorlar. Hemen şöyle çıkayım. Ah! Zor bir alan. Şöyle gördüğünüz gibi buradan dar geçitten giriyorlar. Hemen ileri taraftaki çukur olan ve yemek olan, et olan bölüme doğru gidiyorlar. Oraya da şöyle anlatabilirim. Evet, beni takip edin. Burada çukur bir alan var. Dar geçitten girdikten sonra o çukur alana atlıyor. Hayvan yemeği yedikten sonra karnı şişiyor. Tabi arka ayaklarıyla geri çıkamadığı için, zıplayamadığı için hayvan burada tutsak kalmış oluyor. Avcılar gelip bunu can canlı yakalıyorlar ve arenalara, antik tiyatrolara dövüştürmeye götürüyorlar arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi böyle bir yer. Kaplan Kapanı diye geçiyor. Antalya'nın daha görmediğimiz kim bilir ne güzellikleri var. Bunlar için beni takip ederseniz güzel olur, keyif alırsınız. Orhan Deniz Kaplan da e, çok güzel bir iş yapıyor. Antalya'da bulunan kültürel miraslarımızı tanıtıyor. Hem Instagram sayfasından hem de yakın zamanda, artık ne zaman çıkar bilmiyorum ama güzel bir kitap çıkaracak. Antalya'nın kültür varlıklarının olduğu, bütün hepsinin olduğu bir kitap. Onu da şimdiden müjdesini vereyim. E, merakla bekliyorum açıkçası, sabırsızlıkla bekliyorum açıkçası. Burada hem dinleniyoruz hem de fotoğraflarımızı çekip sizlere buraları tanıtmaya çalışıyoruz. Bunlardan da keyif alıyoruz, zevkle. Öbürküsü nerede bilmiyoruz. O da belki şurada yukarıda bir yerde. Kelebeğe bakın, güzelliğine bakın. Ölmüş maalesef kelebek. Aa, biz de öldük zaten. Biz de öldük. El ayak tutmuyor artık.
Öldük. Öldük. Yo. Gözükmüyor orada bir şey. Şurası. Ah. Aynen. Aynen. Oy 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 oy. Siz burada bu kaplanları Siz burada bu kaplanları nasıl avladınız? He? O dönemde, antik dönemde nasıl yaptınız ya? Canlı canlı siz buradan nasıl götürdünüz? Gel şurada gölgede dinlenelim, gel.
Gerçekten böyle bir şey olamaz.
<laughs> Gel abi gel, burası gölge. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Şu evlerin oradan geliyoruz. Bak. Herkesin gelebileceği bir nokta değil. Şimdi burada epey bir dinleneceğiz arkadaşlar biz. Güneş iyice eğilesiye kadar şurada arkamıza bir yaslanalım. Şurada suyumuzu içelim. Meyvemizi yiyelim. Şu yarıklara da bakayım ne olur ne olmaz bir şey varsa diye. Ona göre arkamıza yaslanalım güzelce. Oo vallahi bak başım döndü şimdi. Of. Oha, ilk defa bu kadar karardı gözlerim. Oy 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 oy. Dinlen abi dinlen. Keyfimizi yaptık, dinlendik birazcık. Şöyle güzel bir manzaraya karşı muhabbetimizi ettik. Mis gibi. Antalya'mız burada. Hemen arka tarafta Dastar Atacağı var, zirvesi. Aşağısı da Beldibi Vadisi, kanyonu. Bu görmüş olduğunuz kaplan kapanı. Buradan kim bilir kaç tane leopar, aslan, kaplan canlı canlı yakalanıp arenalarda savaştı. Burada görmüş olduğunuz dar bir geçitten giriyor hayvanlar. Buradaki alandaki bulunan yemeğe geliyorlar. Burası tabii ki biraz daha çukur olduğu için buraya zıplayarak iniyor hayvan. Buradaki yemeğini yiyor. Sonra karnı şişiyor. Bu dar geçitten geri geri ayaklarıyla zıplayamadığı için burada tutsak oluyor. Sonra avcılar bunları yakalıyorlar canlı canlı. Arenalara, tiyatrolara götürüp gladyatörlerle savaştırıyorlar, dövüştürüyorlar. Burası Kaplan Kapanı arkadaşlar. Bunun gibi daha çok farklı bilgi öğrenmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Buradan da arenalara falan götürdükleri söyleniyor ama bu kesin bir şey değil. Ama düşününce insan, ulan zaten burada kaplanlar var, leoparlar var. Niye Afrika'dan Afrika'dan getirsinler ki sonuçta arenalarda bu vahşi hayvanlarının dövüştürüldüğünü biliyoruz. O yüzden bana göre açıkçası mantıklı geliyor. Buradan götürüp işte antik tiyatrolarda dövüştürdükleri. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Doğayla kalın, doğal kalın, hoşça kalın.